Merhaba ve hoş geldiniz. Do it yourself için hazır mısınız? Böyle çiçek charms'lar nasıl yapılır? Bugün biz size öğreteceğiz. Evet, biliyorsunuz çiçek charms yapmıştık zaten ama bunlar biraz farklı oluyor. Görüyorsunuz S klipleri taktık böyle gökkuşağı şeklinde ve pembe mor renginde. Çok şık oluyor bence. Ve bunun için ne lazım olacak? Aşağı yukarı on dokuz tane lastik ve altı tane klip. Ve tabii ki tığımız da lazım olacak bugün. Tam hazırız. Hemen başlayalım o zaman. Görüyorsunuz biz bugün bu renklerle yapıyoruz. Yani gökkuşağı şeklinde değil. üç tane pembe lastik alıyoruz. Bir S klip alıyoruz. Bir tarafına takıyoruz. Yine bu lastikleri alıyoruz ve diğer tarafına da takıyoruz. Aynı bu şekilde. Hemen yapıyoruz. Alıyoruz böyle yani. Öbür tarafı da S klipten tak-, kapatıyoruz. Böyle oluyor işte şimdi. Ortada kalıyor. Aynı bu şekilde. Bu şimdi bir yanda kalsın. O lazım değil. Bunu işte şimdi beş sefer daha yapıyoruz. Yani komple altı sefer. Yine S klibimizi alıyoruz. Yine kapatıyoruz. Ortada diğer tarafta. Dikkatli olmamız lazım. Bu biraz zor oluyor bazen. Ama bizim arkadaşımız iyi becerdi. İkinci oldu. İşte komple altı tane olacak. Her zaman üç tane lastik alıyoruz. Normal şeklinde bırakıyoruz. S klibimizi alıyoruz. Ve yine kapatıyoruz. Böyle charms'ları işte biliyorsunuz lastik anahtarlık veya başka bir yere takmak için kullanabilirsiniz. Süs oluyor yani. Bence çok şık. Yine alıyoruz üç tane lastik görüyorsunuz. Her zaman da pembe renginde. Tabii ki renkler yine siz seçiyorsunuz. İsterseniz de gökkuşağı şeklinde de yapabilirsiniz. Görüyorsunuz bunlar çok basit oluyor aslında. Şimdi altı tane yaptık. Görüyorsunuz üç tane böyle pembe renginde, üç tane daha böyle mor rengine giden lastikler. Şimdi bunları alıyoruz. Tığın üzerine tabii ki. Ama dikkatli olun. Görüyorsunuz iki tarafını alıyoruz. Aynı bu şekilde. Yani komple lastikleri şimdi tığın üzerine alıyoruz.
Görüyorsunuz tığımız da bayağı dolu olmuş. Son bir lastik alıyoruz. Biz şimdi kırmızıyı alıyoruz. Ve şimdi bu çıktı bir tanesi. Yani bu kırmızı lastik. Dikkatli olalım. Şimdi teker teker çok dikkatli bu lastikleri, demin yaptığımız lastikler yani. Bu kırmızı lastiğin üzerine alıyoruz. Aynı bu şekilde. Görüyorsunuz, çok dikkatli olmamız lazım. Şimdi görüyorsunuz bir tanesini <laughs> unuttuk. Evet, şimdi altı tane aldık onun üzerine. Kapatıyoruz bu lastiği şimdi. Biraz çekiyoruz. Çiçeğimiz belli olsun tabii ki. Sektipleri de çekiyoruz. Böyle işte. Evet. Çiçek charms bitiyor. Nasıl oldu, beğendiniz mi? Bence çok farklı ve çok güzel olmuş. Hadi şimdi kendiniz deneyin, kendiniz yapın. Ve her zamanki gibi başka bir şey görmek isterseniz bize lütfen ama lütfen haber verin. Hadi görüşmek üzere.